Son 22 yılda bu anlayışımızın bir yansıması olarak bereketli hilalin kalbinde yer alan Güneydoğu Anadolu bölgesini yatırımlarla, istihdamla, üretimle ve ihracatla buluşturduk. Sanayinin çarklarının süratle dönmesi, fabrikaların yükselmesi, bacaların tütmesi adına Güneydoğu Anadolu Projesi bölgemizde yer alan 9 ilimizde son 22 yılda 20 organize sanayi bölgesi kurduk. Bu bölgedeki OSB'lerimizde 360 bin ilave istihdam oluşturduk. Yatırım teşvik sistemimizle yatırım büyüklüğü 1,1 trilyon lirayı bulan 710 binden fazla nitelikli istihdam sağlamak üzere 15.400 yatırımın önünü açtık. Son 22 yılda oluşturduğumuz güven iklimi ve güçlü yatırım ortamıyla Güneydoğu Anadolu şehirlerimiz adım adım birer üretim üssüne dönüşüyor. Bu dönemde Şanlıurfa'nın ihracatı 55 kat artarak 7 milyon dolardan 386 milyon dolara, Batman'ın ihracatı 597 kat artarak 600 bin dolardan 359 milyon dolara, Diyarbakır'ın ihracatı 47 kat artarak 7 milyon dolardan 329 milyon dolara, Gaziantep'in ihracatı 16 kat artarak 619 milyon dolardan 10,7 milyar dolara yükseldi. Bölgemizin ülkemiz toplam ihracatındaki payı %1,8'den 5,3'e çıktı. Kadim medeniyetlere ev sahipliği yapmış bu topraklar artık ekonomik büyümenin, kalkınmanın, üretimin merkezi haline geliyor. Bölgemiz bereketli topraklarıyla, tarım potansiyeliyle de adeta bir üretim üssü olma kabiliyetine sahip. Güneydoğu Anadolu Projesi'ni bu anlayışla tasavvur ettiğimiz sürdürülebilir gelecek için kilit taşı olarak görüyoruz. GAP Bölge Kalkınma İdaremiz eliyle yenilikçi ve sürdürülebilir kalkınma projelerini bölgemizin hizmetine sunmaya devam ediyoruz. Son 11 yılda hassas tarımdan su kaynaklarının etkin yönetimine, kırsal kalkınmadan turizme, GAP bölgesinin çok yönlü kalkınmasını destekleyecek 1038 projeye 6,6 milyar lira destek olduk. Bölgemizde tarımsal üretim potansiyelini artırmak üzere 2 yıl önce devreye aldığımız küçük ölçekli tarımsal sulama programıyla 318 bin dekar alanı sulamaya açtık. Önümüzdeki yıl itibarıyla da 49 bin vatandaşımıza istihdam sağlayacak 52.500 dekar alanı da yine GAP Bölge Kalkınma İdaremiz desteğiyle sulamaya açacağız. Organik tarım, tarımsal altyapı ve kırsal kalkınma projeleriyle 172 bin dekar alanı bitkisel üretime kazandırdık ve 15 farklı üründe marka oluşturduk. GAP bölgesini ilçe ilçe topyekün kalkındıracak çok, çok boyutlu müdahale araçları içeren Entegre Kırsal Kalkınma Programı'nın ilk fazını tamamladık.
Gerek etki analizi sonuçları gerekse de dünyada kırsal kalkınma alanında ortaya çıkan değişim ve gelişmeler dikkate alınarak yeni nesil entegre kırsal kalkınma programını GAP Entegre 2.0'ı başlattık. Tarımsal eğitim ve yayın programıyla bugüne dek 80 binden fazla çiftçinin eğitimine GAP Bölge Kalkınma İdaremiz eliyle destek olduk. Geldiğimiz noktada malumunuz az önce kıymetli bakanımız da ilave ifade ettiler. Güneydoğu Anadolu Projesi kapsamında 675 bin hektar tarım alanı sulamaya açılmış oldu. GAP bölgesini ülkemizin gıda ambarı haline getiriyoruz. Ve GAP eylem planı doğrultusunda hedefimiz sulanabilir alanı 1 milyon 60 bin hektara inşallah çıkarabilmek. Yakın gelecekte sulama alanlarının genişlemesiyle birlikte özellikle ülkemizin ihtiyaç duyduğu yağlı bitkilerin, sebze ve meyvelerin üretimi daha da artacak ve hem ülkemizin hem bölgenin gıda güvenliği konusunda en önemli garantör GAP bölgesi olacak. Bu kadim topraklar hem kendine yetebilecek hem de dünyanın tarım merkezlerinden biri olacak eşsiz bir potansiyele sahip. Bugün sensörler, dronlar, otomatik sulama sistemleri ve otonom tarım makineleri gibi yenilikçi araçlar, uzaktan algılama teknolojisi içeren veri odaklı tarım bilgi sistemleri çiftçilerimize tarımsal süreçleri daha etkili şekilde yönetme imkanı sunuyor. Gıda güvenliği, çevresel sürdürülebilirlik ve sosyal refah arasında bir denge kurmamıza imkan tanıyor. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak ülkemizin tarımsal kapasitesini daha ileriye taşımak adına teknolojiden üst düzeyde yararlanılmasına imkan tanıyan adımların destekçisi olmaya devam edeceğiz. Teknoparklarımızda tarım teknolojilerinde çalışan 235 teknoloji girişimini ve tarım alanında projeler yürüten 23 Ar-Ge merkezini destekliyoruz. Tarımsal ve teknolojik bilginin buluşmasına imkan tanıyan Türkiye'nin tarım ve gıda sektöründe ihtisaslaşmış ilk teknoparkı Mersin Agropark'ı kurduk. Son 22 yılda TÜBİTAK burs ve destek programları kapsamında tarımda gerçekleştirilen 2925 projeye ve bu alanda araştırma yürüten 1357 bilim insanı ve gence 6 milyar lira destek sağladık. Gıda İnovasyon Merkezimizi gıda ve içecek sektörünün çözüm ortağı olarak Gebze'de TÜBİTAK MAM yerleşkesi bünyesinde faaliyete geçirdik. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak Tarım ve Orman Bakanlığımızla etkin bir işbirliği içinde GAP bölgemizin tarımsal üretim kapasitesini ve sürdürülebilirliği yükseltmek üzere teknolojik kabiliyetlerimizi harekete geçirdik.
GAP bölgesinde hassas tarım ve sürdürülebilir uygulamaların yaygınlaştırılması projemizin ilk fazında uydu görüntüleri ve hiperspektral bir kamerayla elde ettiğimiz uçuş görüntüleriyle hassas tarım çalışmaları için zengin bir veri seti oluşturduk. Elde ettiğimiz veriler ışığında çiftçimizin alın terini teknolojinin gücüyle buluşturacak, toprağın dilini konuşacak, bereketin sırrını çözecek yerli ve milli yazılımımız GAP Hassas'ın ilk fazını hayata geçirdik. Hassas tarımın sahada uygulanmasını kolaylaştıracak E-Devlet platformuna entegre olan yenilikçi arayüzü tamamlayarak Ağustos sonu itibarıyla üreticilerimizin hizmetine sunduk. Artık çiftçilerimiz tarlada ilave bir donanım kullanmadan doğru hasat tarihini kullanmalımın yardımıyla ama nihai olarak tüm faktörleri dikkate alarak belirleme imkanına sahipler. Çiftçimize artık sadece doğanın sesi değil,